Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bosch bulaşık makinesinin su boşaltmama problemini anlatacağım sizlere. Daha öncesinde bu makinenin problemini giderdik. Bununla alakalı hiçbir video yapmadım. Yoğun talep üzerine bu videoyu çekmek zorunda kaldım sizler için. Burada görmüş olduğunuz filtremizi çıkartıyoruz ilk öncelikle. Burada olan ok simgesi karşı gelmesi gerekiyor kapatırken de. Bu şekilde ve ters tarafa çekip çıkartıyoruz. Evet, tekrar içerisine badem mi çekirdek mi tam onu ayırt edemiyorum ama böyle bir şey yine gitmiş. Yani belki kontrol etmeseymişiz bu makineyi, tekrar aynı problemle karşılaşacakmışız. Buradan şu parçamızı alalım riske girmeden. Görmüş olduğunuz beyaz parçayı kenar kısmındaki tırnağından hafifçe ileriye doğru bastırıp yukarı doğru çekerek çıkartıyoruz. Daha öncesinde sökülmediyse bu parçanız sökmekte biraz zorlanabilirsiniz. Yavaş hareket etmelisiniz. Parça her an kırılabilir. Ve motor kısmında suyumuzu çekiyoruz. Makinenin su biriken yerlerini sünger yardımıyla aldık. Şu alt kısımda görmüş olduğunuz beyaz parça motor. Elinizde dönmesi gerekiyor. Eğer ki dönmüyor, sıkışmışsa bu su atmamayla alakalı probleminize sebebiyet açmış olabilir. Pervanenizde sıkışma varsa bu şekilde tamirci çağırmadan kendiniz tamir edebilirsiniz. Bu motor her zaman diyelim ki pislik almamış olabilir. Motorun elektrik sisteminde sıkıntı olabilir. Kartta sıkıntı olabilir. Motoru çevirmiyor olabilir. Bununla alakalı problemler de olabilir. Ama genellikle bu şekilde problemler çıkmaktadır. Bu parçamızı şöyle takıyoruz tekrar. Yuvarlak alt kısmı, yani düz olan kısmı bu şekilde getirmeniz gerekiyor. Evet, ilk öncelikle buradaki kanalı görüyorsunuz. O kanala göre oturtursanız daha sağlıklı oluyor. Ve sonrasında tırnağından şuradan şu üst tırnağından bastırarak geriye doğru da yasladığımız vakit bu parça yerine tam olarak oturmuş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.